Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kadınları spor salonunda birlikte spor yaptılar arkadaşlar. Beril Pozam, Afra Saraçoğlu, dizinin diğer oyuncuları aynı salonda spor yaptılar arkadaşlar. Yalı'da da çekimler varmış. Bu görüntüleri sizlere aktardım. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden çekimler başladı arkadaşlar. Yani 27. bölümden güzel spoilerimiz olacak 27. bölümle ilgili. O yüzden bizi takipte kalırsanız anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Güzel paylaşımlarımız gelecek. Yalı'dan muhteşem görüntülerimiz var arkadaşlar. Spor bilgileri, magazin haberleri anında sizler için aktaracağım. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım.